Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber orta kafa gol taktiğimizde bir maçlara çıkacağız. İnşallah güzel bol golü bol pozisyonlu maçlarımız olur. Çift forvete döndük. Burada normalde tek forvet 4-1-4-1 oynatıyorduk. Çift forvet yapayım dedim. Drogba, Suarez ikisi kanatlarda. Beckham, Kostic, beklerde Carlos, Arnold. Herkes ortacı, yedeklerde de bu şekilde yedeklerimiz hem kafacılar hem ortacılar var. İnşallah dediğim gibi momentum yemeyiz. Yani dünkü videoyu izlemeyenleriniz varsa bu videoyu hemen durdurup o videoyu izleyip sonra buraya da gelebilir. İnanılmaz şeyler oldu. Hayatımda en sinirlendiğim videodan biriydi. Hatta ondan sonra kapattım oyunu. O gün hiç videoya girmedim. Bugün tekrar oyundayız. İnşallah güzel bir maç olur. Videonun başında çıkmıştı. Instagram ve TikTok adreslerimizden beni takip etmeyi unutmayın. Oralarda çok önemli. TikTok'tan canlı yayınlarımız oluyor. Instagram'dan da duyurular yapıyorum. Bunları kaçırmamak istiyorsanız Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. İkisinin de açıklaması, ikisinin de linki pardon açıklama kısmında var. Bu kanalda abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyelim. Hemen rakibi bulup gelelim biz. Rakibimiz de geldi. AC Milan demiş. Brazil Skills demiş. Haydi bakalım. Sesimizi kapattık. Şimdi kadromuzda formsuz bir oyuncu yok. Baktığımız zaman Vieira çok formdaymış. Vieira'yı alalım. Şöyle derin çizgi verelim. İki bekimiz de hücumcu olduğu için defansif orta sahaya derin çizgi veriyorum ben. Başka yedeklerde Osimhen formdaymış. Drogba yerine Osimhen'i alalım. Van der Vaart. Buraya da Mendieta çok formdaymış. Hadi ikisini de oynatalım. Rakibin kadro bu şekilde 4-1-1-4 geliyor. Burada Kaka ile Edgar Davids'i bir araya alma durumu da var. Ama güzel bir diziliş, güzel de bir kadro. Bakalım nasıl bir maç olacak. Haydi hemen hazırımızı verdik biz. Der Vaart, Osimhen, Vieira, Roberto Carlos, Carlos'tan Van der Vaart. Offside'da mı? Bakalım. Lan oğlum o ayağını bir santim geri çek ya. Ben size kaç kere diyorum şöyle büyük numara almayın, seneye de giyersiniz diye böyle şeyler yapmayın diyorum. Ama bizim futbolcular yok. Seneye de giyeriz diyorlar. Bir numara büyük ayakkabı alıyorlar. Sonra offside'a düşüyoruz. Kaka. Cannavaro. Van der Vaart. Osimhen. Suarez. Alexander Arnold. Ondan Mendieta. Mendieta tuttu. Bıraktı Arnold. Alexander Arnold orta. Kimse vuramadı. Van der Vaart indirir mi? İndiremedi. Mbappe. Neymar. Irvin. Neymar Araujo'yla aldım. Arnold. Mendieta. Mendieta göremedi ah be. Neymar'dan pas. Şimdi Araujo'yu çektik şöyle. Şuraya kaldırır mı Van der Vaart? Tekte bir indirirse güzel olur. Osimhen'e indirdi. Güzel indirdi. Carlos. Bir fake shoot. Roberto Carlos tuttu. Van der Vaart. Tekrar Roberto Carlos. İyi orta gelir mi? Yok. Carlos'un dudak uçuklatan ortaları hiç iyi değil ha. Normal orta açayım diyorum. O da çok yukarıdan yavaş gidiyor. Onda rakipler engelliyor.
Sol tarafta bir Philipp Lahm falan olaydı çok güzel olacaktı. Van der Vaart gene offside'da. Ah ulan Van der Vaart, eline ayağına bir koluna hakim ol lan. Kafayla şuta dönüştüremedik. Bu arada Carlos, kademe hatası Carlos'tan. Maradona getiriyor. Haaland, Vieira. Korner. Carlos savunma yönünde de burada aksadı. Şöyle alalım ortadaki adamı. Maradona ile mi kullanacak? Altı pasa çağırdı arkadaşlarını. Maradona yaptı ortayı. Mendieta. Irwin. Cafu orta. Neymar direkten döndü. Neymar çevirdi yerden Vieira. Baksana abi, sol kanat sağ kanatta. Sağ kanat sol kanatta. Victor Osimhen. Osimhen gördü şimdi. Luis Suarez. Yine offside. Offside'a düşme rekoru kıracağız bu maçta. Belli oldu. Yani Galatasaray'daki Osimhen gibi sürekli offside'a düşüyoruz. Suarez, Osimhen, Roberto Carlos, Van der Vaart, tekrar Carlos'a, Roberto Carlos, Roberto Carlos'tan orta, Luis Suarez, 45+1, Luis Suarez. Carlos güzel ortaladı bak. Adamın ortalarına laf söyledik, tık diye attı kafaya. Helal olsun. Suarez'in kafası. Casillas'ın müdahalesine rağmen gol oldu. İlk şutumuz, ilk kafa şutumuz. Herhalde aynen %61 topa sahip olmuşuz bu arada. Maşallah. Offside'a çok düştük. 3 kere offside'a düşmüşüz baksanıza. Onun dışında iyiydik. Şimdi Sneijder yerine oraya kimi atalım biliyor musunuz? Ward-Prowse olsun. Giroud'u alacağım ikinci yarı. Bir de Drogba'yı alacağım. Buraya da Beckham, sol tarafa da Filip Kostic yapalım. Giroud süper yedik. Drogba'yı da ilk yarı oynatacaktık, oynatmadık. Hani Haaland da süper yedik ama iki sol ayaklı birden biraz olmaz orada bence. Ward-Prowse'da kaldı. Ward-Prowse. James Ward-Prowse. David Beckham. Alexander Arnold. David Beckham. Yaptı ortayı. Olivier Giroud. Müdahale Beckenbauer'den. Korner. Olivier Giroud, adam 2 metre boyu var neredeyse. Kafa toplarında çok etkili bir isim. Şimdi altı pasa çağırdık. İçerideki futbolcularımızın hepsi zaten uzun. Geldi orta. Araujo. Edgar Davids ya, adamın en kısa oyuncusu bizim en iyi kafacımıza belki de kafayı vurdurmadı. Helal olsun ya valla. Cannavaro. Gönderdi ileri doğru. Olivier Giroud. İndirdi. Tabii indirecek. Beckham. Irwin'le karşı karşıya. Deniz Irwin kurtardı orada Beckham'dan. Giroud ayak koyar mı? Koyamadık. Araujo.
Alexander Arnold, David Beckham. Beckham'dan şimdi Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold kesti Costacurta. Yani fazla orta fırsatı bulamadık. Rakibin bekleri de iyi performans gösterdi. Bizim savunmamız da çok iyi performans gösterdi. Orta fırsatı fazla bulamadık. Bulduklarımızı da kafaya ulaştıramadık. Bir şut çektik sadece kafayla. O da gol oldu. Rakibe isabetli şut çektirmezken %59'da da topa hükmettik. 3 tane offside pozisyonumuz var. İkinci yarı düşmedik ama kalecileri hiç hiç düşmedi. Bu maç 1-0 bitti. Bu şekilde derecelere bakalım. Araujo harbiden çok iyiydi. 7.5 Suarez almış. Onun dışında işte Mendieta vesaire gibi futbolcular da düşük almış. Rakibimize de savunma ve hücum futbolcuları düşük derece alırken bekler ve Edgar Davids yüksek derece almış. Yani onun takımına göre yüksek almışlar. Hemen ikinci rakip gelsin, oynat bakalım. Rakibimiz geldi. Junaye yazmış ismini. Bakalım formalar böyle beyaz kırmızı olsun. Beckham formda. Mendieta yine formda da yok. Mendieta'ya bu maç şans vermeyeceğim. Rakibin kadro böyle 3 tek stoper. 3 stoper değil, tek stoper. Böyle bir taktik diziliş bakalım, riskli gibi. Ama iki bek de savunmacı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben de meraklandım şimdi. Tamam, değişiklik yapmayalım. Hemen hazır verelim biz. Roberto Carlos. Roberto Carlos sıyrıldı. Carlos ortaladı. Luis Suarez. Yakışmadı Suarez'e ya, hiç yakışmadı. Beckham tutabilir mi o topu? Yok. Suarez yani Adelen kafası vardı. Adelen kafayla o topu taca nasıl gönderdi anlamadım. Aradan görmek istedi. Messi şimdi geçemedi orada. Sneijder. Aşağı tarafta bir David Beckham var. Şöyle aldı Beckham. Baktı içeri. İyi orta getirdi. Suarez. Vuramadı bu sefer. Suarez bak bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncü de gol istiyorum. Vinicius. Guti. Guti'den Vini. Vinicius. Vinicius direkten döndü. İki maçta da rakiplerin direkleri. Drogba. Beckham. Alexander Arnold. Alexander Arnold. David Beckham. David Beckham'dan pas. Alexander Arnold. Bak adam sana nereden milimetrik bir pas atıyor. Sen o topu kontrol ederken taca çıkıyorsun. Shevchenko, Buffon. Şu kadar uçmalık ne vardı be Buffon? Tek de alırdın ha eline. Çok da sert bir gelen bir top değildi yani. Orada biraz şova kaçtı bizim Buffon. Messi. Messi doğrudan kaleye direkt. Sneijder. David Beckham. David Beckham gönderdi. Filip Kostic. Kostic.
Bergomi. Getiriyor Kostic. Verdi. Carlos. Tekrar Kostic. Kostic aldı. Kostic yaptı ortayı. Sneijder. Lan belki de ya en kısa adamımız olabilir. Sneijder Carlos'tan kısa mı bilmiyorum ama en kısa adamlarımızdan birinden gol geldi. Wesley Sneijder ya. Bundan sonra ben normal orta açacağım. Bak normal bir orta açtım, gol oldu. Rodri. Didier Drogba. Kostic düşüncesi gelmedi. Guti. Hakan. Busquets. Mbappe. Griezmann. Mbappe. Guti. Tekrar Mbappe. Kylian Mbappe. Pas geldi Busquets. Geçmedi orada. Guti. Roberto Carlos orada mücadele ediyor ancak alamadık. Costacurta. Busquets. Griezmann. Shevchenko, Rodri. Beckham. Wesley Sneijder. Sneijder'den pas Arnold. Trent Alexander-Arnold. Pas gelecek, gelmedi. Xavi. Şev. Grizu. Şev. Xavi. Araujo müdahale edemedi. Shevchenko. Shevchenko, Buffon. Mbappe. Kostic. Sneijder. Drogba. David Beckham. Hızlı geldik. Beckham. Beckham. Busquets sana yetişmesin bir zahmet ya. Busquets 30 mu koşuyor, 40 mu koşuyor ya? Alexander Arnold. Arnold'un ortası gelmedi. Korner. 70. dakikaya gelmişiz. Oyuncu değiştirelim de. Beckham falan hiç koşamıyor çünkü şu dakikalarda. Busquets'in Beckham'a yetişmesi bence çok normal bir şey değil. Son buraya. Patrick Kluivert. Ronaldo. Bir de Ronaldo yanına. Buraya da Van der Vaart. 6 pasa gönderelim. Beckham şöyle kesti. David Beckham'ın ortası. Ronaldo! Kaleci Casillas. Cristiano Ronaldo maça girer girmez. Girer girmez pozisyon buldu. Ben Beckham'ı çıkartmayı unutmuşum. Lan Beckham'ı çıkartmayı unutmuşum. David Beckham. Alexander Arnold. Madem bak seni oyunda tuttuk Beckham, sen de bu kalan dakikada bir asist yazacaksın. Yapacak bir şey yok. Bu yolun dönüşü yok artık. Costacurta, Alexander Arnold. David Beckham. Lan Beckham nereye attın be? Yuh ya. Abi öyle bir orta mı var ya? Ben oraya mı gösterdim abi? İmleç oraya mı gösteriyordu gerçekten? Ceza sahasının dışına orta açtık ya. David Beckham. Hadi hocam bir son bir hata çıksaydık. Neyse 1-0.
Bulduğumuzu attık iki maçta da. Yani çok bir kafaya vuramadık. 3 şutta 2 isabet bu maçta da. Ronaldo girer girmez bir pozisyona girdi ama Casillas iyi çıkarttı. Yapacak bir şey yok. Baktığımız zaman Sneijder en beklenmedik adam kafa golünü attı bu maçta. Kostic 6.5, o da asist yaptı. Buffon 6. 2 kritik kurtarışı var. Gerçi bir tanesi biraz şovdu ama. Arnold 5. Rakipte Shevchenko 6. Griezmann 4.5 derken bu şekilde bakalım kaç derece almışız bu iki maçın sonucunda. 764'e 1764'e çıkmışız da bu şekilde sanki çok işimize gelmedi bu diziliş. Yani 4-1-4-1'de daha mı iyi orta kesme şansımız oluyordu bilmiyorum. Yani deneme yanılma işleri bunlar biliyorsunuz. Benim bu aralar çok fazla vaktim olmuyor arkadaşlar. Hani özel ailevi sebeplerden dolayı eve arada gelip gidiyorum. Gelip video çekip çıkıyorum. Onun dışında hiç PES oynayamıyorum. VS videoları falan da o yüzden aksadı. O yüzden birkaç video böyle idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kanala abone olmayı, Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.